Merhaba arkadaşlar, hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Ee, bugün parktayız arkadaşımla. Ee, Mert burada <laughs> suyla oynuyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Suyla mı oynuyorsun? Vallahi çok güzel ha. Ya boş verin, boş verin, gelin. Bak orada ateş yakmışlar ibneler.
Ben bir tur biniyor.
Hayır hayır Hızır hayır.
Biniyor.
Hayır bilmiyorum hayır. Hadi top.
Biliyor.
Ya Hızır ya. Hadi gel top oynayacağız biz gel. Hadi gel gidelim sahaya.
Kim çekecek?
Tamam ya beş beş çekeriz hadi. Mert burada oyna hadi gel.
Kim çekecek oğlum?
Abi arabaya bak lan, araba, arabayı yıkıyor adama bak.
Videoyu kim çekecek oğlum?
Ya videoyu ben çekeyim, ben şu çekeyim. Ver bana. At hadi. Kalede Oktay olsun, bir şut çekek. Hadi Mert hadi. Oktay kaleye, Oktay kaleye geçsene, birkaç şut çekek. Hadi, tamam, videoyu çekeceğim hadi. Hadi hadi gel. Hadi. Bisikletini getir hadi.
O ne? Çek lan beni videoya çalım atarken. Hadi hızlı paslaşak. Kapalıymış saat altı buçukta. Bir saatte dokuzda girecek gibi. Bugün Fener maçı var gençler.
Hadi hadi hadi.
Kimle?
Şeyle Shakhtar Donetsk.
Shakhtar Donetsk hadi.
Hangi kanal?
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Ayıp ya. Oze Sosa.
Oho!
Sosa geri çekil. Allah topu. Ee geliyor. Hadi bak geldi. At Samet.
<laughs> Oğlum. Hızır at kanka.
Aynen öyle.
At.
Ya baba zaten bana bir şey mi ya?
Murat'a da diyor.
Soraktan gel babana. Sorak gel. Bak. Dur dur. Ya babaya yem
Oğlum Emre abi çok güzel top oynuyor lan.
Ha?
Emre abi çok güzel top oynuyor.
Fazla konuşma Murat.
Aa evet ya.
At lan hadi ancak büyükler atar.
Ha, kaleci beni.
Hayır hayır, direkt kaleye bakıyor.
Video mu çekiyor? Allah senin bir de çocuğu sokuyor kale video çekiyor.
Ya ne kazmasın? Ya ne kazmasın ya?
Gördük ya kale.
Gördük.
Abi ben kaleci
Evet. Kim diyor lan sana kalecisin? Samet!
Kavga çıkartmayalım.
At topu ağlama. At.
Kavga çıkartmayalım.
Top top top.
Annen geldi mi?
Koşu buradanmış.
Gideceğiniz.
Babaya yirmi üç lira. Beni çek lan.
Hadi direkt kaleye bakıyor. Çabuk, iki dakikam kaldı hadi.
İki dakika. Çek lan.
Videonun bitmesi.
Lan. Şş, kaleye geç.
Hızlı bir çıksana.
Ahmet kaleye geç Ahmet. Seni bir gömeyim. Çekiyor mu lan? Nah yapayım tamam.
Yok, çekmiyor. Wow!
Jose Sosa. At.
A anne sana at dedim.
Ayak dışı bak.
Hadi son bir dakika. Oo, bir tane de ben çekeyim. Hızlı tutsana.
Sen
Ha, kamera elinde misin? Ver. Ver. Batu ver. Batu ver sen bir tane.
vur Samet tamamla ya. Ver bakayım aga video çekişine.
Ama kamera göster.
Bir şey olmaz.
Babasına gösterecek.
Babasına.
Çekiyorum amına.
Namına. Tek.
Murat Kazmaoğlu'nu gösterecek.
Şaş lan bu.
Bak. Kazmaoğlu'nu gösterdi.
Atamadı.
Mehmet. Sapıklaşma.
Olmazsa topu ya.
Murat Kazmalaştı acaba?
Hızlı buradan çek lan.
Bay bay.
Ya bırak.